Şimdi biz Fatma'yla e, duyduk ki bu Alex'le Zarife'yle ilgili.
Ne duydunuz? Kim oluyor bu Zarife ha?
Zarife benim kızım oluyor. Hani sana çorba yapaydı ya.
Ha tamam be tamam, bilim senin kızını Zarife. Bilim bilim Zarife.
Benim. Şimdi biz duyduk ki e, Alek e, şeyle Zarife'yle görüşürmüş.
Ne değilsin ben more?
Şimdi Alex iyi çocuktur. Bize çok yardım olmuştur. Başımızın üstünde yeri vardır. Ama Hristiyan bir çocuğun Müslüman kızla görüşmesi uygun değildir. İyi değildir.
Niçin görüşüymüşler ha?
Vallahi bilmem. Ee, Zarife değil ki biz Alex'le sadece arkadaşız ama ne kadar bir arkadaşlık bilmem.
E, canını sıkmışsın boşuna be Ramiz Efendi.
Boşuna ama niçin?
Kızın doğru söylemiş. Arkadaştırlar onlar.
Emin misin?
E, benim torunum nişanlıdır da ondan bilirim. Ay sen, ay baglıdır onun başı.
Alex nişanlı mı bak?
Nişanlıdır be more, nişanlı. Aşıktır Üsküplü bir kıza.
Adı nedir?
Adı da Sofi'dir o kızın, Sofi.
Üsküplü Sofi. Güzel midir?
Vallahi kaymak gibidir.
Allah sahibine bağışlasın.
Amin, amin.
Amin. E, sen gel bir öpem o zaman. Gel.
Gel kucaklaşalım be Ramiz Efendi'ye. <laughs>